Ee, ya ne diyeceğimi unuttum işte. Giriş miriş yok amına koyayım, izleyin.
Geri zekalı.
Nakorum ha.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Dur dur bela dur.
Spike A'da
Amına koyayım lan.
Bir maç.
Öyle ya. Herkese de headshot saplamazsın ya.
Bir şey isteyince alıveriyorum.
Bir maçta iki bela.
Rakip kendinde görünüyor.
Oğlum herkese E S atmışım lan.
Güzel.
Kalpleri başka şeyler
Ben de bir maçta iki bela attım.
Esra abla, Esra abla herkese E S atmışım.
Ben de attım.
Kayıtta bakarsınız. Kes lan sen.
Göktürk'ün maçı- Göktürk'ün maçında ben de
O yüzden bir kill aldın.
Küçük Umut. Küçük Umut. Oğlum sen hayırdır lan, ben bir maçta altı bela beş bela atmış adamım lan. Mehmet abime sorabilirsin.
He?
Bela atmak imkansız bir şey değil bu arada. Ben
Bu senin için
Evet.
bile attım bela.
kardeşim.
Ko- yani kolay.
Çok im imkansız bir şey, imkansız.
Harbi kolay. Takımın sana kill saldıktan sonra kolay bela
Yiğit o beş Yiğit o beş değil kanka, sekiz mal mısın oğlum?
Ee, B var.
Aa sekiz mi pardon.
Long yok.
O maçta sanırım senin rekor oldu. Kill rekor.
Yo lan benim kill rekor altmış altı o maç değil.
iki.
Spike B'de düştü.
Dur gülüm gülüm gösterme gülüm.
beş kere beş desek kırk eder. Ya benim vandalı verdim beyler, maç gitti. Onun da vandal var.
Benim Vandal'ı da verdim. Benim Vandal'ı da verdim.
Hemen niye vandal çekiyorsunuz mesela?
Ya bir bela daha gelir dedim. Çok heyecanlandım. Oh my god dedim. What do you do dedim. What dedin gülüm dedim.
Bunlar A dönmüşlerdir bu arada.
Aynen Esra abla sen dön.
A mı var?
Evet.
Tamam.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Orada da.
Ee, uzun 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 uzun.
Oy kendimi kör ettim ayol.
Short short. Aynen.
Gülüm sen çöz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı yiyeyim.
Esra abla vurdun, canı yok canı yok canı yok.
E bu ne?
Şahin uçtu.
Vandala.
As
Sağda bak sağda. Ay gülüm çok heyecan yapma. Ay. Ay olamaz. Oh my god. Tun tun.
Hiç konuşmaya devam edersen öleceğim bak.
Akşam vereceğim lan. Tun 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 tun
sağda değil mi lan?
Bu çamura niye bulaştım ben ya?
tun tun tun. Oy gülüm bomba gitti ama ya.
Yo gitmedi yo aldım.
Vandal safe'le lan.
Patlamaz.
Ay yırtını ya.
Tek tabanca.
Ananı yerim.
Olsun be gülüm.
Olsun be gülüm. Ne gülüm lan? Olsun be abla.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Aa Spike patladıktan sonraki halini gördüm.
Tamam hadi bana bir vandal alın bakayım.
Eve dönün.
Al gülüm sana T R'nin en iyi vandalını atacağım.
Bir yardımcı olun hadi.
Al sana Spectre.
Yiğit sen gider misin B'den? Biz Aybike'yle tutuyoruz B'yi. Hadi gidelim, görüşürüz.
<laughs>
<chuckles>
Dolduruyorum.
Değerim, değerim yok galiba, istenmiyorum. Yoksul orospu olacağım.
Ee, biraz öyle oldu.
Dolduruyorum.
Ben istenmiyorum beyler.
Yük kalmadı.
Klasikle bela atacağım, izle.
A'da. Hadi hadi hadi.
Yanlış yerden dönüyorsun gülüm. Bak oradan kafayı yiyeceksin.
Ya yok.
Ben bir Heaven çıkayım. Uzun zaman sonra Heaven'da bir oynayış yapayım. Öyle değil mi?
Adam da vandal var.
Ay kör oldum gülüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
En iyisi ben yapmayayım gülüm. <laughs>
Esra abla.
Ya.
Haldır şaldır paldır. Esra abla akşam müziği vereyim mi? Tun tun tun.
Tamam yeter. Tamam yeter.
Uzak kalın. Bu işi çabuk bitirelim.
Dun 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 dun.
Ben B tutamıyorum arkadaşlar. Ben A gidiyorum. Zaten anlattılar.
Ya bak bana B'yi salacaktın, anladın mı? Ben Aybişe'yle şu Aybişe çok güzel oynuyorum işte.
Taret gitti.
Ramazan kapıya bak. Evet kapı çaldı, kesin çok konuştu.
Sarma bomba yolda.
Annene
Düşünsene
Oha, burada.
Evet arkadaşlar.
kayıtta sesi kapamamış.
Kapadım lan. Haldır şaldır.
Abi kapamadığımı, kapamadığını düşün bir.
Saldır kaldır.
Ka video gitti yani, en baştan çekeceğiz.
Saldır saldır karamalar maldır maldır kardan mardır mardır mardır
Allah belanı verecek Reyna.
Bismillahirrahmanirrahim, ödüm koptu.
saldır mardır sardar mardır.
Tamam kes.
<laughs>
Ben kaçar. Yük kalmadı.
Allah'ım böyle bir korkmak yok. O, Jet oradaydı.
Hmm.
Hızlı.
Hmm. Esra abla seni öldüren bu mu?
Oğlum ben
Amına amına amına.
Evet o.
Kör oldum.
Oğlum ödüm koptu. Adam pusmuş oraya. Bir kafa yedim H S.
bu arada karşı takımdaki Reyna şerefsizin teki sürekli geliyor öldürüyor ya.
Bir düşman kaldı.
Kör oldum.
Söveceğim ben bunu.
Kör oldum.
Ses var.
Olabilir.
Mehmet bak bence sen oradan çık. Yiğit'e yardıma git.
Evet Mehmet, bence de.
Mehmet kal orada en iyisi.
Yo ya Mehmet diyor ki burada bu mavilik varmış, şurada şu mavilik.
Son otuz saniye.
Wow. Çatısı var mıymış Mehmet?
<laughs>
Vay.
Oy.
Mehmet renkleri öğreniyoruz çek.
<laughs> Adam B kuruyor, B kuruyor,
Annesi getirsene.
Adam B gitti, B
B kuruyor.
Spike yerleştirildi.
kurdu ya.
Haldır şaldır, haldır şaldır.
Git lan sen.
Oo.
Oha, Mehmet mağarasını açmışsın sonunda.
Hmm, malak
Gerçi.
Mağarası da çıktı.
mila.
Mağarası da çıktı Yiğit. Ay Yiğit ya Mehmet.
Mehmet lan o.
Evet ama Mehmet mağarasını Mehmet mağarasını özlüyor.
Söyle işte bak Mehmet lan o. Adam bu
Adam uzun.
Orada.
arada ya uzun ya sağ.
Gidin çözün çözün bence.
Mehmet
Helal.
Ay ben çok güzel.
mağarasını özlüyor.
Oh my god.
Mehmet yeni mağara buldu kendine.
İşe yarayacağını mı
Ekmek köpek.
Ya ya beni de Yiğit gel
sandın?
Ekmek köpek.
lan. Oturuyorum oturuyorum buraya dur.
Ha ben de otururum. Dur nargile
Vay.
Herkesin aleti çalışıyor mu?
çıkart da nargile içek.
İki kere kontrol edelim.
Gel yiğidim orada vardılar.
Bu arada Yiğit.
Hadi hadi hadi.
Gel içek. Ha.
Tam yok bir şey, tam yok bir şey.
Haldır şal. Bir şey söylemezsen arkadaşların içinde kalır hadi.
Ne?
Bir şey yok dedin ya, bir daha söyle onu. Mehmet nargileyi çıkart.
<laughs> Ay ölüyorum.
Ay bir tane iskelet.
Gülüm ölüyormuş.
Hızlı ol.
Evet ölüyorum.
Aa.
Sıra sende.
Çekilin yolumdan.
Denemem nasıl geçti Esra?
Ee,
Hani e, biraz kötü geçti gibi. Matematiği yapamadım.
Aa, neden neden yapamadın gülüm?
Ben kaçar.
Ya uf, yedi sekiz yemiş.
Esra abla seni kim öldürdü?
Matematik zordu.
Neon mu?
Neon.
Neon.
Hadi hadi hadi.
Aa Mehmet de Neon değil mi? Şimdi bir şey desem ayıp olur.
Allah belanı verecek.
Abi bu ne?
Abi Odin çekme bari amına koyayım ya.
Gözlerini kapatın.
Tam orospu
gitti.
Ne gör?
çocuğu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yiğit ben.
Allah rahmet eylesin Yiğit.
Çekilin yoldan.
<laughs>
Sağ olasın.
Abi ne yapayım ben?
Ver.
Kaldır saldır kaldır maldır
Oğlum sen
Bizde bu iş.
kaldır.
Bunu alacak var mı?
Para sıçtığınız için bana vandal olun lan.
Ben de işte adamlara Ghost'la dalmayı düşünüyorum.
Dur ben de Ghost'la dalacağım lan.
Ay Yiğit sana aldı silahı.
O zaman ben klasikle.
Niye yap şey yapıyorsun?
Onun canı öyle istiyor. Ay canım.
Kimin?
I B K ride a bike.
Bana ne dedi ben duymadım.
Ride a bike. Nasıl ama?
Hayır hayır. Esra ne dedi?
Ha.
Ya çocuk sana almış vandal, niye şey yapıyorsun dedim.
Benim param yoktu. Ben elli kuruşlu bir e, koydum.
Yiğit oynasın oğlum. Bu çocuğun parasıyla ben niye oynuyorum?
Ben kaçar. A'da düşman
Lan ne o
Allah!
var.
sen az önce gittin Esra ablamı öldürmüşsün, şimdi öldün sen çocuk.
A'da düşman var.
Ya bak ben burayı ne söveceğim ha. Yeter sal beni.
Böcek. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya of.
Aa yeter ha.
Haldır şaldır gel ağzıma haldır şaldır. Aa haldır şaldır.
Bu arada cidden haldır şaldır kullanan var mı?
Doktor değilim ama bir iki kurşun yarasını
<laughs> Ben
Soner amcam.
halledebilirim. Şifa lazımsa haber verin.
kaldır saldır kaldır mardır oynuyorum. Kaldır saldır kaldır mardır soktum.
Evet devam et devam et.
Küçük Umut sen bir haldır şaldırsın. Sokturma artır mı? Sen ne dedin lan?
Soktur martır mı?
Ne? Saçını varsın demedim.
Acımak yok.
Yiğit videoda mısın?
Evet.
Ha, bir durdursun iki dakika.
Ama sesimiz gitmiyor.
Ben durdurayım. Ses.
Çevireyim mi?
Mehmet'in kanalı mı iyi, senin kanalın mı iyi?
Defol.
Ne?
Benimki mal mısın Yiğit?
Abla. Hadi
Bir düşman kaldı.
Oha Daha iyi.
Aç.
Orada.
Da senin de he.
Ha Yiğit,
Evet.
Taşıyamıyorsun değil mi?
Dolduruyorum.
Yiğit bir şey diyeceğim Yiğit.
Ha. Mikrofonu kapatayım mı?
Ha, biz biraz eğlenceli olalım bence insanların videoyu izlemesi için.
Teknoloji becerikli ellerde can bulur. Ve el elden üstündür.
Ay arkadaşlar sizin için
Gülüm bunu mikrofon kapalıyken söylesen.
Ay, mikrofon açıktı, yapacak bir şey yok.
Taret gitti.
Ay arkadaşlar sizin için çok enerjik olacağız şimdi. Evet arkadaşlar.
Alarm botu kuruluyor.
Aa, evet arkadaşlar.
Hadi alın lan.
Dam dam dam.
Küçük aman Mehmet alsana gülüm.
Bence böyle sen insanlar için özürlü bir çocuğa dönüşüyormuşsun gibi geliyor ama olsun yani.
Yok lan.
Mehmet alır mısın?
Fazla O benim işim.
O Esra ablamı
Mehmet.
Evet.
dedim.
Uya uya uya.
Oy gülüm helal.
Ne yapıyorsun gülüm? Dur. Ulti açacağım. Çok kritik.
Bak ulti açtın lan kafana yiyeceğim bence sen ya.
Ne görecekler ki?
Omuna omuna. Alt F dört ki.
Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Aybüke'nin şama. Aha Aybüke de.
Allah belanı verecek.
Ay içimde kalmıştı Aybüke, sen de kafa yedin.
Hızlı hızlı.
<laughs>
Şahin uçtu.
Ben kafa yemedim ya. <laughs> Kafa yedim.
Kafa yedin.
Kaldır saldır kaldır kurdur.
Kafa yedim evet.
Spike yerleştirildi.
Katır kutur.
Ulan. Şimdi
Mehmet bak sen şimdi bir tane yiyeceksin bak.
veya ben şey var ya. Buldum. Sen ne boklanıyorsun?
Oy gülüm oyuncu musun?
Esra abla, Esra abla can at lan adama.
Kaldır saldır maldır kurdur kapır kupur horop bana.
İyileştir ekibim.
Ya iyi gülüme akıl verme. Gülüm oyuncu tamam mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda gülüm. Ya ben şimdi maçı kazanmak istiyorum da. Ay kazandırırım da canım istemiyor.
Spike bölgesine kadar
Odin
Allah istiyor.
yarışmaca.
çekmişsiniz demek he. Odin çekeyim o zaman ben.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım.
Odin çektim ben.
Ya o oyun nasıl oynanır size bir öğretsiniz abi.
Küçük Umut Odin'i bana versene, maçı kazandırayım. Sana niye vereyim? Al sana kostüm şerif.
Tamam.
Şimdi ben bir şey söyleyecektim ama şey
Bu şerif
Bende de var.
gibi olur ya.
bende de var ama neyse. Bu şerif bende de var ama neyse.
Dolduruyorum.
Neyse neyse.
Neyse neyse.
Haldır şaldır. Aybüke haldır şaldır.
Kaldır çaldır Alexander indir kaldır havalandır yaylandır.
Alex e, Alex
Acil yardım.
Lay lay.
bilmem ne bir. İndir kaldır.
Alın size.
Gözlerini kapatalım.
Kırlanlandır.
Zıpkoç'u size ben bir göstereyim ya.
Zlatan İbrahim amına tövbe bismillah.
Öldüm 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 ben.
Gözlerini kapatalım.
Tamam tamam.
Alayım desenli.
Teşekkürler gülüm.
Portal var, portal var.
İkisi de portal A döndü.
Şey at, şey at.
Esra abla C Aybüke, Aybüke öldün Aybüke.
Ben mi?
Çekilin yolumdan.
Evet, izle nasıl öyle.
Bir düşman kaldı.
Oo erkek. Öldün Aybüke bu sefer, kaçar yok. Heaven'a çıktı, Heaven'a, Heaven'a. Heaven'da, Heaven'da. Sola dikkat et Aybüke.
Ben korkuyorum oğlum ben burayı yüzden.
Aybüke öldün. Ay Aybüke oyuncu musun kız? Dur dur
Ya Spike'ın yarısını da çözecektim de çözemedim ya. Yanlış zamanda bıraktım.
Ay çok ayıpsın. Haldır şaldır.
Taktiğimiz belli.
Abi Odin'in bütün mermisi bitti lan.
Abi size bir şey diyeyim mi? Hiç oynayasım yok.
Benim de şu an ama yapacak bir şey yok.
Ben bu
Ya benim oynayasım yokken oynayasım yokken kolum da tutmuyor maalesef.
Bu maçtan sonra çıksam mı ki ya?
Hele bir çık nasıl dayak yiyorsun gör.
Dur altı F dört çekmem lazım o zaman.
Çekebilirsin. Sana kalmış bir şey.
Arkadaşlar maçı taşıyabilirim.
Ya yoktur sen. Oğlum söylesene, videoda izlesene.
Dedim geri zekalı bozmak için geliyor zaten.
Jet e,
Odin ki.
Beyler yayın gitti. Yayın gitti.
Kardeşim.